Pirinci yıkadım. Karabiber, pul biber, soğan koyacağım şimdi. Ee, şimdi kadayıfı kavurmam lazım, onu acil.
Şimdi kadayıfı da elde dökmeni bekliyorlarmış, düşünsene. Kadayıfı hazır mı aldınız hanımefendi?
Kavrulmuş alsaydım keşke. Öyle deseler.
He, normal kadayıfı kavuracak kız, bak görüyorsunuz. Bunun detayını ver ama masada.
Evet. Kendim kavurdum derim.
Peki sen o kapının kenarındaki yarışmacıya sessiz dedik yani, sesi çıkmıyor dedik. Ama bak yemek yorumları nasıl çatır çatır yaptı. Yok bu kolay, yok bu davete uygun değil. Ben size dedim sessizden korkun diye. Ya siz beni dinlemediniz.
Öyle mi dedi?
Dedi ya kız, sabahtan yorumunu yaptı ya. Ama sen o bir yanındakini sevmedin çok hamaratlığını öne vurunca böyle bir.
Ya ilk günden öyle denmemesi gerekiyor bence. Ben de söylerdim demesini bilirdim ama demedim.
Şey mi diyorsun, seni sever mi seni biz övelim.
Ha, ilk defa tanıştım yani daha kahve esnasında.
Ama bir şey diyeceğim.
Ya benim kayınvalidem bana öyle demiyor.
Ne demiyor?
Öyle o şekil böyle hadi hamaratlığını görelim. Söyleyiş tarzı hoşuma gitmedi.
Hadi. Şey... Sanki şey sınamaya denemeye gelmiş gibi. Ama bir şey. Ha sen ona takıldın. Ben zannediyorum ki kendini övmesine takıldın.
Yo ona da tak yani övebilir.
Ama şimdi tabii bir yarışma programı. İster istemez kendini biraz öne atmak isteyecek.
Yani.
Ama hadi senin bir hamaratlığını şey gibi bizim Neslihan'ın. Al bu çekirdeği ye bakayım, sen nasıl çekirdek yiyorsun? Bir mutfağa gir bakalım sen nasıl hamaratsın.
Ya.
Maydanoz da tamam.
Tamam mı? Onları pirincin içine atar mısın?
Evet. Evet, pirincimizin içine gördüğünüz gibi karabiberi, pul biberi koyduk. Soğanı da koyuyorum. Yandı gözlerim. Bugün gözlüğümü takmadım bak. Şurayı bir alayım. Sen orada ne yapıyorsun? Anlat bak. Hepsini anlat. Ne yaptığını seyirci.
Kadayıfı böyle açıyorum. Kavuracağız ya. Onu böyle küçük küçük.
Sen o yağı niye koydun ocağa? Kadayıf için mi o da?
Şey evet. Onu sen karıştırırsın değil mi?
Dur bakayım. Güzel margarinimiz eriyor. Burada kuru dolmalar için suyumuzu koyduk. Sen ver onu, ben dediğim, sen gel bu dolmayı yoğur.
Evet. İçini hazırlıyorum.
İşte Kadir Ezildi farkını görüyorsunuz.
Ağzınıza eğri mi gidiyor? Alt tarafı soğan. Sen o pirinci iyi pişir. İçi kuru olmasın, lezzetli olsun da kimse soğana takılmaz.
Olmaz.
Sen merak etme.
Bak kavurmadan yapıyorum ha. Dikkatini çekerim.
Kuru dolmanın içini kavuran daha önce görmedim zaten.
Yaprak sarmasına kavuran var.
Ama sen şu an kuru dolma dolduruyorsun.
Dolmalara kavuran var. Onu da yapan var.
Tamam, hayır, kuru dolmanın içini hiç kavuran görmedim ben. Bu kadayıf daha ne kadar kavrulacak?
O bayağı kararacak.
Bunu kuru kuru kavurmuyorlar mıydı acaba?
Kahverengi. Kuru derken?
Yani yağ koymadan.
Yo.
Didem Hanım on beş dakikanız geçti.
Yani toplam.
Yani toplam
Hani on beş dakikam geçmişti.
Ben arada sırada öyle diyerek sizi diri tutuyorum. O zaman on dakikaydı, kandırdım sizi.
bazen son yarım saat diyor yardırıyoruz yardırıyoruz. Meğersem daha bir saatimiz varmış.
Benim yapamayacağım bir şey yok ya.
Ama nasıl bir rahatlama geliyor değil mi ondan sonra? Böyle sanki bir an perşembe sanıyorsun aslında cumaymış gibi.
O ne biliyor musunuz? Şehirler arası otobüsteyken molayı beklemek gibi. Mola verilince nasıl da rahatlıyor insan, değil mi?
Gözünün feri geliyor biliyor musun? Oh, şu an bana bile hayalimde bile rahatlama geldi.
Niye oturdun?
Ne yapayım, kadayıfın başını mı bekleyeyim akşama kadar?
Evet, bekleyeceğim.
İki tane karıştırdım, az dibi gelsin. Bembeyaz daha o. Bu domates yetecek mi çorba için? Müşike, bu domates yetecek mi?
Ya do- domates hiç güzel değil ya.
Şu domatesin içini yalnız şu şahesere bakar mısınız?
Ya bir atışta tuzunu bile tutturmuşum ya.
Maşallah ya. Tek atışta. Hadi şu dolmaları dolduralım o zaman.
Ya ben sana tencereye vereyim. Bir tık daha tuz atacağım ona, bir dakika.
Ah, böğrüme girdi masa.
Hani bir atışta tutturmuştunuz, şimdi bir tık tuz daha diyorsunuz.
Hayır, atışla tutturdum dedi. Tuzlu muymuş?
Evet, bir tık daha atsam daha iyi.
Şu tıkı ne olur unutun, Allah'ınızı severseniz. İçerisi tık tuk tık tuk.
Bunlar oldu mu?
Oldu oldu.
Şaka mı yapıyorsunuz siz?
Niye?
Niye?
Didem Hanım bunlar olmamış.
Oldu.
Vallahi çok sert.
Yok yok, onlar da var. Yaprakla beraber bir, o zaman o hamur olur.
Kadir sen ne yapıyorsun Allah aşkına?
Pişmiş mi diye bakıyorum.
Ben de çok severim çiğ.
Bence pişmiş. İyi iyi. Ama bir an önce doldur bak, bunlar daha pişecek.
Tamam tamam.
Ne yapıyorsun orada?
O ben önce bir çorbayı koyayım, o kaynarken onu şey yapalım.
Didem Hanım bu domatesler tatsız. Bence siz biraz daha domates salçası koyun.
Koyacağım. Ya o göz kararı yani şey eklenebilir bir şey.
Bakın bunun tadı tuzu yok.
Ana maddesi tatsız, düşünsene.
Yani bu mevsimde domates çorbası yapmanız da biraz ironi olmuş.
Ama bendeki domatesler güzeldi ya.
Niye sendekiler Çanakkale'den mi geldi?
Ben ama gerçi kıpkırmızıydı, suluydu böyle.
Sen rengine bakma, lezzet yok. Bak bu da kıpkırmızı sulu ama lezzet.
Lezzeti vardı. Yo, neresi kıpkırmızı? Şey sarı resmen. Hiç beğenmedim domatesi.
Sarı mı?
Evet.
Et soteye soya sosu mu koyacaksınız?
Ben salataya da koyuyorum normalde.
Ben soya sosunu seviyorum.
Ben de seviyorum.
Ben sevmiyorum. Çok acı içi tuzlu geliyor bana soya sosu.
Ona göre tuzunu az koyarsın.
Ama böyle sushi muşi bandırıyorlar ya içine, çok tuzlu, şap gibi.
Sushi deme bana.
Bir de değişik bir kokusu var onun nedense. Anlam veremediğim bir ortam.
Sushi seviyor musun?
Hiç sevmem. Hayatta geçen çayın yanına almış bizim komşular. Vallahi ağzıma bile sürmedi.
Çayın yanına sushi mi almışlar?
Vallahi vardı sofrada.
Bedava verdiler herhalde.
Zenginlik böyle bir şey.
Yok canım, bunun komşuları fakir.
Ha! Yemin ediyorum çayın yanında sushi vardı, yaş pasta vardı. Bir de onların bir büftekli yemeği varmış Çinlilerin galiba.
Nereden çıktı bu Çin yemekleri? Tanıdık Çinli mi buldunuz?
Tokyolu bizim alttaki komşu.
Sushi'cide çalışan bir tanıdık mı buldunuz yoksa siz giremezsiniz böyle işlere.
Niye canım, biz uzak doğu mutfağına alışkın değil miyiz? Allah Allah.
Alışkın olabilirsiniz ama parayla almaya alışkın değilsiniz.
Parayla almadık zaten, hediye göndermiş.
Biliyordum zaten.
Paramız olsa gider de sushi'ye mi veririz, döner alırız herhalde kendimize.
Dolmalar tamam mı? Koyalım mı?
Herkes ağzına atmasıyla örmesi bir oldu zaten.
Onlar da atmasalardı.
Ama öbür o büftekli yemekleri güzelmiş. Neslihan tabii soyanın tuzlu olduğunu bilmedi. Döktü de döktü, döktü de döktü. Nar ekşisi sandı onu. Ondan sonra iflah kesildi. İki gün su içti vallahi.
Nar ekşisi mi sandı?
Öyle nar ekşisi gibi duruyor ya üstünde.
Etin yanında nar ekşisi mi sıkıyor?
Hayır, etin yanına şey koymuşlar. Garnitür gibi bir şey koymuşlar.
Tamam tamam, sen hikayelerini bana anlatma.
Paylaş. Orada gülüyorlar bunlara.
Ya sen niye benim anılarımı bu kadar küçümsüyorsun ya?
Küçümsemek değil, saçma sapan şeyler yapıyorsunuz.
Niye sen yanında sushi yenmez mi?
Yenmez.
Pastanın yanında sushi mi yenir Allah aşkına?
Biz pastanın yanına kemik diye taşlamış insanız.
Bence normalde de yenmez sushi. Yenecek bir şey değil bence.
Yedik. Bak hiçbir şey de olmadı. Hala sağlamız.
Hiç tarzım değil.
Lütfen kurallarda şu çizgilerden çıkın biraz, taşın. Hayatı istediğiniz gibi yaşayın.
Ben öyle yemek istemiyorum.
E sen yeme canım, biz yiyoruz. Hayır, o zaman olmaz demeyin. Olabiliyormuş.
Olmaz efendim.
Oluyor.
Sizin o yaptığınız midesizlik olur.
Tamam, biz midesiziz. Oh ne güzel. Bunun da biberleri, soğanları konulmuş. Güzel. Ben et sote deyince şey zannettim. Böyle küp küp salçalı falan zannettim.
Standart yemek o.
Bunun altı yanıyor değil mi? Ha, geçen gün boş boş karıştırmayayım.
Yanıyor.
Çorbamız görmüş olduğunuz üzere. O tamam.
Sütünü koydum onun da.
Sütünü koydun mu?
Koydum.
Tamam.
Onu bir daha blenderdan geçireceğim en son.
Muhallebimizin kadayıfları güzel cevizinden buluştu.
O biraz fazla kızarmış ama.
Ha, böyle olması gerekiyor zaten. Hafif bir şey. Karamelize o. Şöyle üstünden alacağız biz onu. Tamam. Muhallebimizi katılaşmaya başladı. Sen ne yapıyorsun orada? Pilavın pirincini yıkıyor.
Bunu biri yakabilir mi? O piş.
Şimdi pilavı da attıktan sonra ne kaldı?
Garnitürle mısırını ekleyeceğim pilavın.
Tamam.
Ondan sonra işte muhallebi yapacağız.
Muhallebi hazır. Tabaklara dökeceğiz.
Salata, salata.
Salatam var, bir de masam var.
Kadir, ben bu kadayıfın yanıklarını ayırdım.
İyi yapmışsın. Nasıl da yanmış. Baksana. Şeker bunun dibine yapışmış.
Afiyet olsun Kadir. Nasıl, lezzetli mi bari?
Hmm, zehir zehir.